Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde Uğur'un Acun Ilıcalı tarafından MasterChef'te ilişkisinin kesildiği söylenmişti. Bugün MasterChef'i izleyen Uğur hayranları yarışmada görünce bayağı mutlu oldular. Ayrıntılara geçmeden önce sizden ricam kanala abone olup bildirimleri açarak tüm yeni gelişmeleri kanalımızdan öğrenebilirsiniz. Bildiğiniz üzere Uğur'un geçmişte yaptığı paylaşımlardan dolayı Acun Ilıcalı'nın MasterChef'ten kovdu iddiaları tüm herkeste şok etkisi yaratmıştı. Bugün ise kovulan Uğur'un af mı edildiği yoksa çekimlerin önceden yapıldığı için mi bugün de yarıştı? Gerçekten hepimizde merak konusu oldu. Sizce Uğur yarışmaya devam mı edecek yoksa çekimler birkaç gün öncesinden yapıldığı için diskalifiye edilecek mi? Mutlaka siz de düşüncelerinizi aşağıda yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Ben diskalifiye edileceğini düşünüyorum. Bugün yarışmasının sebebi ise çekimlerin önceden yapılmış olması diye düşünüyorum. Bakalım sonuç ne olacak arkadaşlar? Görüşmek dileğiyle arkadaşlar, dediğim gibi lütfen aşağıda yorumlarda fikir düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Diğer videoya kadar hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.